Herkese merhaba değerli dostlar. Borsa ile ilgili şöyle kısa bir değerlendirmemiz oldu. Az önce birçok hisse senedinin de nitelikli takas analizlerini gerçekleştirdik. Onları şu sağ üst köşedeki linkten izleyebilirsiniz. İsterseniz videonun sonunda da olacak. Şimdi Aselsan biliyorsunuz savunma şirketlerimizin içerisinde savaş döneminde bir kaos ortamı olduğu zaman e, önemli piyasa destekçilerinden bir tanesi oluyor. Aselsan'da yüklü işlemler gerçekleşiyor. Tabii e, savaşın seyri içerisinde hiçbir e, menfaati yok bu hisse senedinin ama e, tahta sahiplerinin, özellikle hisse senedi piyasasında işlem yapan büyük grupların oldukça peşinde olduğu hisse senetleri arasına giriveriyor birden. Hisse en son Temmuz'un başında önemli bir trend kanalına girmişti. Bu kırmızı kanalın olduğu bölgeyi hatırlayacak olursanız. Ve şu anki mevcut piyasa koşullarında da e, hisse senedinin önemli bir destek seviyesi üzerine kapandığını söyleyebiliriz. Hafta başı itibariyle kırk buçuk üzerine geçmesi gerekiyor. Aksi halde bulunduğu kademeyi aşağı yönde geçme ihtimali var. Neden? R S I değerini takip ediyorsunuz, yaklaşık kırk beş değerinde ve Haziran ayından beri bu bölgeden sürekli tepki alabildi ve trendini koruyabildi. Bu kademenin altında trendini koruyamaz. Ama şöyle bir şey var. Hisse senedinde gördüğünüz gibi yatırım fonlarının on dokuz milyon lotluk bir girişi söz konusu. Yatırım fonlarından haftalıkta. Citibank hesaplarından beş milyon lotluk bir giriş var. Hissenin aylıklarına baktığımızda ise yatırım fonlarından yirmi üç milyon, emeklilik fonundan on beş milyon gibi yüklü alışları var. Yani şu karşı tarafa baktığınız zaman satışlar en iyi işlem yapan beş kurumdan gelmemiş. Diğer hanesinde yani çok çeşitli kurumlardan geldiğini görebiliyoruz bu satışların. E peki son iki günde ne olmuş hisse senedinde? Son iki günde az önce gösterdiğim şu haftalık takasta son iki günün takası yok. Son iki günün. Bunlar net takaslar. Son iki günde ne olmuş? Ayın on dokuzunda ve yirmisindeki işlemlerde Bank of America on milyon lot giriş yapmış hisse senedine. Bakın hisse senedinin, e, önemli oranda bir artışla kapanmadığı bir seansta, e, düşüşle kapandığı bir seansta hisse senedinde gördüğünüz gibi on milyon lotluk bir giriş yapmış son iki gün içerisinde. Bu da hisse senedinin bu bölgeden destek bulma olasılığını oldukça arttırıyor. Ve hisse senedi kırk üç seksen kırk dört bölgesini yukarı yönde aşarsa hisse yeniden trend haline dönüştürebileceği ve yukarıda yaklaşık kırk dokuz T L seviyesine yönelebileceği bir hareketin içerisine girmiş olur. Bakın şu yeşil, e, yükselenle kırmızı yükselen kanal içerisinde çok dengeli bir yapısı var. Eğer bu kademe aşağı yönde kırılır ya da bu kademenin altında kapanış gerçekleşirse hisse senedimizde, e, yani kırk buçuğun üzerinde kapanış gelmezse pazartesi günü hisse senedinde muhtemelen ilk etapta otuz yedi kırk, otuz yedi buçuk seviyesine, akabinde de, e, otuz beş bölgesine doğru çekilmenin devamı gerçekleşebilir. Ama takaslara baktığınız zaman takaslardaki o güçlü trend, diğer taraftan kaos ortamında, e, yatırımcıların ilgisini çekmesi Hisse senedinin buradan destek bulmasına olanak tanıyor göz-, gördüğünüz gibi. Ama şunu da altını mutlaka çiziyorum. Bu bölgenin altına, yani otuz dokuz buçuk bölgesinin altına hisse gördüğünüz gibi çok uzun süredir burayı hem direnç hem de destek olarak çalıştırıyor. O yüzden bu otuz dokuz seviyesinin altında hisse senedinde kapanış demek alt desteklere yönelim demek. Haziran'dan beri devam eden R S I desteğinin kaybedilmesi demek. Yani bu da aşırı satışa yönelmesine sebebiyet verir. Ama Bankof'un alışlarına bakılırsa hisse senedinde işlemlerin maliyet ortalaması kapanışın üzerinde olduğunu değerlendirirsek, e, trendde kalmaya devam edecek gibi ve tepki hareketinin kırk dört bölgesine uzanma ihtimali yüzde dokuzluk, yüzde onluk bir bakiye karı oluşturabilir önümüzdeki dönemde. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşça kalın.